Sizce İslam'da kadının yeri nedir?
Bu soruya cevap verirken önce İslam tanımımıza göre bir konum almak gerekiyor. Çünkü İslam'ın çok farklı tanımı var. Şiilerde, Sünnilerde, Ehl-i Sünnet'te vesaire. Bu bütün İslam tanımlarına göre farklı kadın tanımları yapılabilir ve kadın hakları tanımları yapılabilir. Ee, bildiğim kadarıyla İslam geldiği dönemde kadınlara birçok yeni hak getiriyor ve bu haklardan dolayı da devrimci bir işlev görüyor. Yani toplumsal olarak bir ilerleme yaratıyor. Ee, bunu baz alarak hareket eden tarihselci ekolden haberdarım. Onlar diyor ki İslam bir devrimci atılımdır ve kadın haklarını ileri, en ileri noktaya götürmüştür o dönem için. Fakat bu dönem için bu hakların da ötesine geçmeliyiz. Çünkü burada asıl olan oradaki tek tek kurallar değil, kuralların arkasındaki devrimci ruhtur diyor. Buna karşılık gelenekselciler uygulamaların tartışılmaz olduğunu ve bunlar esnetilemeyeceğini savunuyorlar. Benim bu konudaki bilgim bu, bu yönde. Tabii burada e, bu bir uzmanlık alanı, benim boyumu aşan bir şey. Ben sadece bireysel yorum olarak bunları anlattığımda hatırlatmalıyım. Tarihselcilik, gelenekselcilik arasındaki bu çekişmeyi nasıl e, yorumlanacağını kişi kendisi karar vermeli. E, bu konuda herkes kendi okumalarını yapmalı. Bunun yanında da e, Hristiyanlık etrafında dönen hermenötik tartışmalarını biliyoruz. E, hermenötik ekseninde de kadın, İslam ve e, kadın hakları yorumlarının tekrar ele alınması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda henüz e, doğru ve yeterli, yeterli tartışmaların yapıldığını düşünmüyorum.
Cennet annelerin ayakları altındadır ayetinden ne anlıyorsunuz?
Burada aynı şekilde bir e, tanımlama var, kadın ve anne tanımlaması. Örneğin yirminci yüzyılda Fransız feministleri anneyi öldürmek sloganıyla hareket ediyorlardı. Çünkü annenin kadını kısıtlayan bir boyutu olduğunu düşünüyorlardı. Ama İslam'ın kadın ve anne algısı tabii ki yirminci yüzyıl feministlerin algısından çok daha farklı. Bu konuda da aynı şekilde kişilerin kendilerini hayatta gördükleri noktaya göre bir karar vermeleri gerektiğini düşünüyorum. Örneğin bir ateist kadın ve ateist feminist bir kadın için bu doğru bir açık bakış açısı değildir. Ama kendisini öncelikle Müslüman olarak tanımlayan bir kadın için ve anne olarak tanımlayan bir kadın için bu doğru yerdir. Burada her kadının ve her erkeğin kendi konumunu, kendi görüşüne göre belirlemesi gerektiğini savunuyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.